Benim de söylediğim şey bu sevgili Timur. Yani aslında hissetmek olayı, yani bir gazeteci gibi hissetmek olayı. Yani çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben Uğur abiyi Almanya'nın Essen kentinde üzerinde kahverengi çelik yeleğiyle tanıdım. Ve o hayatını kaybettiğinde, o katledildiğinde ağladım. Yani şimdi bu senin anlattıklarından beni bir yerlere götürdün. Bu yani hissederek anlatıyorsun. Bu gazetecilik ama aslında gazetecilik bu. Yani ben bunu söylemek isterim. Gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Peki sonuç itibariyle Türkiye bir mafya devleti oldu mu sorusunu sorarsak ne dersin?
Abi hemen önceki sorunu tamamlayıp ona geçeyim. Sedat Peker'in susturulması hikayesi de şu. Sedat Peker çok fazla şey anlattı aslında. Yani çok o anlattığı şeylerden bak, yani topluma bunu hatırlaması tabii çok zor. Ama şu çok ortada. Ya bakın Sadat meselesiyle ilgili, bu çökme ekonomisiyle ilgili, bu oligarklarla ilgili, Süleyman Soylu'nun bağlantıları ile ilgili, senin çok iyi araştırmalarınla senin başlattığın aslında senin aydınlattığın.
Söylemedim ama yani şöyle söyleyeyim sana. Yani o tarihteki aslında 250 dakikalık bir video var elimde. Ve çok ciddi bir çalışma olduğunu düşünüyorum. Ta zamanında sen de bu araştırmaların içerisinden biliyorsundur Atilla Aytek'i. Atilla Aytek'in yanında çalışmış, Nokta dergisine manşet olmuş bir adam. Şu anda yaşamıyor, onu da söyleyeyim, kendisi. Rahatsızdı zaten o dönemde. Şimdi düşün yani ünlü gazetecilerle birlikte çalışmış. Yani Uğur Dündarlar'la birlikte çalışmış. Ertuğrul Özkök'le çalışmış. Gerçi Ertuğrul Özkök'e bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bazen bana batıyor bu gazeteci dünyasında da. Yani gazetecilik deyince başka türlü algılıyoruz. Ya da bizim öğrendiklerimiz ya da bizim örnek aldıklarımız. Uğur abi mesela benim idolüm. Yani onun dışında bir şey düşünemiyorum ben. Yani onun yazdıkları, ettikleri, ifade ettikleri, bugünü görmesi çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Evet, oradan devam edelim. Çünkü bu Almanyalı Osmanlılar olayı da zaten 6 ay 5 ay bütün Avrupa medyasını taradım ben sevgili Timur. Yani gerçekten onu taradım. Peşinden de yani çok farklı, yani orada yayınlanmayan, onu da söyleyelim burada. Özellikle de söyleyelim. Şahit olarak yani sana göndereceğim o arada, canlı yayında da söyleyeyim, hiç mahsuru yok. Ama orada açık bir şekilde yalancı şahitlik bile teklif ediliyor Ergenekon'da. Yani savcılar arıyor kendisini. Şimdi bunlar yaşanıyor gerçekten, çok özel bunlar. Şimdi böyle bir süreci yaşamış ve gerçekten kadın ticareti yapan, uyuşturucu ticareti yapan bir ekip bu. Ve o video yayınlandıktan sonra ilginçtir, burada da bunu da söyleyeyim. Yani o video yayınlandıktan sonra tehdit edilen İsa İlyasoğlu'nun vasıtasıyla veriliyor. Çünkü koruma veriyor devlet, Alman devleti. Bu açıklamayı yapan, onun peşinden de kendisine de gittim. Hollanda'dan da yine tehdit edilen, yani Garo Paylan'ın senin de izlediğin, bildiğin, sürekli zaman zaman dile getirdiğin gibi işte suikast timinin oluşturulmasına Metin Külünk'ün verdiğini söyledi. Açık açık söylüyor bunu. Böyle hani Metin Külünk kendisini buluyor. Sana işte ne kadar istersen verelim diyor ve onun sonunda da Metin Külünk Parlamentoya milletvekili adayı olarak gösterilmiyor. Tayyip Erdoğan tarafından, AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından gösterilmiyor. Onu da söylemiş olalım. Yani sonra şu anda da Merkez Komitesi, yani pardon özür dilerim, Parti Meclis üyesi kendisi. Evet, yani onu da söylemiş olalım. Evet, buradan tam devam edelim. Bu Almanyalı Osmanlılarla ilgili, çünkü senin de ben açıklamalarını Halk TV'de izledim, ya, programdaydın, orada da söyledin, oradan da biliyorum. Oradan devam edelim istersen.
Ya,
Devlet artık mafyalaştı mı?
evet, yani aynen öyle işte. Bütün bu tabloyu ortaya çıkınca yani refleks olarak hepimiz büyük bir şeyi hissettik. Yani bir dönüşüm ihtiyacı, bir değişim ihtiyacı. Ama Türkiye'de o tek adam rejimindeki siyasi kudret, güç bir şekilde hala bunları görmezden gelerek ayakta kalabileceğini zannediyor ama öyle olmayacak. Yani toplumda da bir umutsuzluk oluştu. Yani bu kadar şey ortaya döküldü, bunlar ortaya çıktı. Ya bunlar senin biraz önce dediğin gibi bir tanesinin bir cümlesi 10 tane iktidar hükümet değiştirir. Yani ama o etki olmadı. Ama ben şunu biliyorum. Yani bu gerçeklerin ortaya çıkması birinci önemli halkaydı. Elinde sonunda bu siyasi baskı atmosferi, bu siyasi iklim değişecek ve bunlarla Türkiye yüzleşecek. Yani bu gerçeklerin belgeleriyle, tanıklarıyla, ifadeleriyle ortaya çıkması hepimiz için artık kaçınılmaz diye düşünüyorum. Ama şu Sedat Peker neden susturuldu kısmına gelince Sedat Peker Cumhurbaşkanı Erdoğan'la helalleşme videosu çekeceğim dediği andan bir susturma hamlesi çok sert bir şekilde başlamıştı. Yani o helalleşme videosunu hiç yayınlamadı Sedat Peker. Onun yerine Süleyman Soylu'ya yöneldi. Bir süre sonra Birleşik Arap Emirlikleri ile biliyorsunuz Türkiye'nin ilişkilerinin düzeltilmesi ki Sedat Peker de bunda önemli bir faktör oldu. Tabii Sedat Peker'e basınç arttı. Bir 12 saat ortadan kaybolup sonra ailesi de biz hayatına endişe ediyoruz diye açıklama yaptıktan sonraki süreç farklı bir süreç. Artık isimler almamaya başladı. Yavaş yavaş video değil artık Twitter'dan paylaşımlar yaparak süreci devam ettirmeye çalıştı. Ama artık o eski video, yani herkesin büyük bir etki yaratan milyonlarca, on milyonlarca kez izlenen o video kanalı kapatıldı ona. Ama en sona geldiğimizde benim hala anlayamadığım bir durum var. Tamam, Sedat Peker şunu diyor. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ile ilişkileri düzeltti ve bu beni bir telefonumu aldı, internetimi aldı, beni tamamen izole etti şeklinde açıklıyor bunu. Yani yasakladı şeklinde açıklıyor. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ya, gözaltında değil ki Sedat Peker ya da ev hapsinde de değil. Sedat Peker'in gördük o jet ski ile görüntülerini bile yayınladı. Dışarı çıkabiliyor. Yani o dijital bir tecrit olması halinde bir internet kafeye ya da internet bulunan başka bir yere gidip paylaşım yapması mümkün. Veya işte eşi biliyoruz Instagram'dan paylaşımlar yapabiliyor. Sedat Peker'in susmasının arkasında başka bir neden olmalı. Yani Birleşik Arap Emirlikleri'nin Doğrudan şeyi kadar, yani onu kıstırması veya tehdit etmesinden daha farklı nedenler olabileceğini düşünüyorum. Yani bir tanesi bir iddiaya göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden çıkmayı planlıyor. Yani oradan ayrılmayı planlıyor ama onun ve çevresindeki herkesin pasaportlarının iptal edildiği için bu hamleyi yapamadığı söyleniyor. Bilmiyorum, belki. Ama bir yandan da şu da söyleniyordu. Erdoğan'ın beşli müteahhitlerinden Mehmet Cengiz şeyin de akrabası Sedat Peker'in. Mehmet Cengiz'in Sedat Peker'e para teklif ettiği susması için işte bu konuda arabulucu olduğuna yönelik iddiaları da Barış Pehlivan yazmıştı. Ve oradan da bir pazarlık olduğunu biliyoruz. Şimdi tabii ben bu konuda bir hüküme sahip değilim. Bilmiyorum yani hangisi oldu. Ama Sedat Peker'in susması bir anlaşmayla olacak bir şey. Yani Sedat Peker'in susması öyle bir işte dijital tecritle olabilecek bir şey değil. Sedat Peker belli ki bir konuda anlaştı ve susmayı tercih etti ya da anlaşmadan susmayı tercih etti. Ama şunu biliyoruz, o videoları çekmiştir. Yani o dönem, o video yasaklanan dönemde kendisi sürüyle video çekmiştir. O videoları farklı yerlere göndermiştir. Ve başına bir iş gelmesi olasılığına karşı o...
Garantisi, yani sigortası.
Evet. Bir de tabii sadece videoda değil elindeki, yani kendi çektiği videolar değil, o Erdoğan'la helalleşme videoları değil. Kendisi şunu diyor, Kıbrıs'taki işte uyuşturucu ticareti ve yasa dışı bahis yaptığı iddia edilen Halil Falyalı'nın arşivinin kendisinde olduğunu söylüyor. Ve o arşivde cinsel içerikli veya işte farklı içeriklerde şantaj videoları olduğunu söylüyor. Bu videoların elinde olduğunu söylüyor. Bunları Türk siyasetinden de isimlerin yer aldığını bu videoda söylüyor. Şimdi o bir yandan onunla da kendini güvenceye alıyor. Yani o işte çavuş, deli çavuş, uzun çavuş, işte onlar da bir anlamda kendisine yönelik bir hamle yapılırsa bunlarla karşı hamle yapacağına yönelik şeyler, kozlar elindeki. Ama dediğim gibi yani Sedat Peker'in susması bu ülkenin hayrına olmadı tabii ki. Yani bu ülke için ne kadar çok gerçek varsa hepsinin ortaya dökülmesi gerekiyor. Çünkü ben şeyi de biliyorum, Sedat Peker bildiklerinin %1'ini anlatmıştır. Yani hele o Susurluk döneminden bugüne gelen süreçle ilgili çok daha fazla bilgiye sahiptir. Ama şu ana kadar verdiği bilgiler bile Türkiye'nin, mafyanın nasıl Türkiye'de bir kurumsallaştığını, bir iş bitirme aracına döndüğünü. Çünkü iktidar niye mafyaya ihtiyaç duyar? İktidar şundan mafyaya ihtiyaç duyar. Yani daha hızlı iş halletmek için. Ya mafya dediğiniz şey, biz Sedat Peker'e duvar kitabında sorular gönderdik. İşte yanıtlaması için 20'den fazla soru gönderdik. Orada bir tanesinin örneğin kendisi mafyayı tarif ediyor. Ve bence o çok kitabın en önemli yerlerinden biri.
Orada şunu söylüyordu. Diyor ki sermaye ve iktidar ilişkisini siyasi bürokrasiyi anlatıyor. Siyasi bürokrasinin sermayeyi nasıl şekillendirdiğini anlatıyor. Ve aslında siyasi bürokrasinin yani siyasetin nasıl beslendiğini ortaya koyduktan sonra sermayenin de oradan palazlanmasından bahsediyor ve oradan dökülen kırıntılarla halkın idare ettiğini söylüyor. Diyor ki işte o kırıntılardan silah zoruyla fazla pay almak isteyene, yani sadece kırıntı, mafya denir diyor. Gerçekten de böyle. Diyordu ya, ya bana mafya diyorsunuz. Evet mafya, Sedat Peker mafya, suç örgütü lideri. Ama gerçekten sistem ondan çok daha büyük bir mafya. Sermaye ondan çok daha büyük bir mafya. Çünkü biraz önce anlattığımız o kara para, işte siyasetin ihtiyaç duyduğu o sıcak para sistemin ta kendisi. Yoksa kara para eğer bir şeyse, sadece ortada duran bir değerse, yani sadece paraysa onun hiçbir anlamı yok. O kağıt parçası. Yani Escobar boşu boşuna 2 milyon dolar yakıp kızını ısıtmıyor. Çünkü o 2 milyon dolar aklanmadığı sürece önemli olan kağıt parçasından başka bir şey değil. Veya bütün hala tarlaları çiftçiler sürüyor Kolombiya'da. Şeyler çıkıyor hala, para paketleri çıkıyor. Çünkü aklamadığın sürece o parayı istediğin yere koy, bir anlamı yok. Yer kaplar sadece. Mesele o kara paranın, o sıcak paranın sermayeye dönüşmesi. Türkiye'de de bu işliyor. Kara para, suç parası bir siyaseti, bir rejimi finanse edecek belirli ölçülerde şekilde aklanıyor. Şimdi bu da zaten ne demek? Bu bir mafya düzeni demek. Yani bu bir mafyanın devlet organı olması demek. Sedat Peker de onun için Cumhur İttifakı mitinglerinde kullanılıyordu. İşte Alaaddin Çakıcı'nın tahliye edilmesi, Kürşat Yılmaz'ın çıkması, Galip Öztürk'ün hala Batum'da hakimlerle poz veriyor olması. Yani işte şeyde mafya listeleri, İçişleri Bakanı'nın katıldığı Antalya'daki Kaçakçılık ve Organize Şube Müdürleri toplantısında 25 tane mafya grubu isim isim adam sayısıyla, ki az adam sayıları yazılıyor, liste yayınlandı ya. Ama baktığınızda hiçbir şey yok. Çark aynen dönmeye devam ediyor.